Murat nereden bulsun koskoca vahşi doğada dedemi? Uydusu var sanki adamın.
Söylenme Hayat, söylenme. Hayır varsa da şaşırmam yani. Koskoca Murat sarsılmaz o.
Ay anne sen amma büyütmüşsün gözünde damadını.
Kız cadı, getirtme beni oraya ha. Git Murat'ı haberdar et gelişmelerden.
Tamam tamam ben konuşur ararım seni.
Tamam.
Ne o? Buldun mu hatanı?
Bence damarıma basma. Annem çok ısrar etti diye geldim. Dedemden haber alabileceğini söylemişsin.
Söyledim. Baktırıyorum. Yakında haber gelir.
Nereden haber gelir?
Uydudan. Telefonuna bakıyorlar şimdi. Sinyal bulunca söyleyecekler. Niye gülüyorsun sen?
Yok bir şey, ben çıkıyorum. İyi çalışmalar.
Dur, dur, dur. Bir de bana kaçıyorsun diyorsun. Laf sok giden ben miyim şimdi?
Kaşınıyorsun ama boşuna. Çünkü sen söylemesen de ben hatamı buldum.
Hmm, neymiş peki?
Şimdiye kadar en büyük hatam, benim en büyük hatam, senin gibi ukala, bencil, egosu tavan bir adama aşık olmak.
Hayır, suç benim oldu yani. İhale bana kaldı öyle mi? Ah, hayır hayat, bilemedim. Hatam bu da değil.
O zaman söyle lütfen. Ben artık hata yapmak istemiyorum.
Bak, sen ne kadar hata yaparsan yap, ben seni hep seveceğim. Sen bir şeyleri bozduğunda ben düzelteceğim. Tökezlenip yere düştüğünde yine elinden tutup kaldıran ben olacağım. Sana en çok ben bağıracağım, ben kızacağım. Ama yine de en çok ben seveceğim seni. İşte benim hayatım bu. Tek istediğim hayat bu. Hmm. İşe dönmem gerekiyor.
Benim de çok işim var. Tuvalet çalışıyoruz deli gibi. Nefes bile almadan.
Güzel. O zaman işleri halledelim de Haşmet Dede'yi aramak için daha fazla zamanım olsun değil mi?
Yardım edebileceğim bir şey var mı?
Kahve yapabilirsin mesela. Nasıl içtim biliyorsun zaten.
Unuttun mu? Ben bu şirketin ortağıyım. Yani artık asistanın falan değilim. Kahveni Çağla'dan iste.
Ben sadece kahveyi senin elinden, karımın elinden içmek istemiştim.
Took my Böyle de çıkmayı. Camın önüne. Haşmet dur. Ha, buraya çekti. Dur bakayım selfie'mizi çekelim. Güzel. Bir de mesaj atalım. Kaybettiğin Haşmet'ine dön de bir bak. Vicdansız. Yok. Olmadı. Vicdansızı deme. Kaybet. Haşmetine dön de bir bak. Yolla. Git ula. Hadi git be. Ah, gitme. Of. Haşmet Bey, Haşmet Bey öyle hem sessiz doğada inziva hem de medeniyet olmayı işte böyle. Yalnızlıktan da darlandım. Torunumu özledim. Azimemi özledim. Ben dışarı çıkıp bir hava alayım. Oo. Vay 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 vay. Dur, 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 dur. Aman aman aman. Bu kadar hava yeter. Ama. Ah.
Şurada yazıyor bir şeyler işte.
Yok yok o olmaz. Onlar pahalı. Onlar pahalı, onlar olmaz. Şöyle bakalım gel.
Ee, bak şurada yüz otuz metrekare diyor.
Pahalı oran.
Güzel sanki.
Ama onun çocuk odası yok. Olmaz. Değil mi?
Doğru söylüyorsun. Kim?
Murat. Efendim?
Ha, alo, müsait misin?
Müsaitim, müsaitim.
Ya şu Hazal'la İzmit'e gidecek misin diye soracaktım.
Ha şu sabahki anlattığım mevzu mu?
Hı hı. Bir kardeşim olup olmadığından emin olmam gerekiyor Kerem.
Tamam ben giderim, merak etme.
Tamam. Hadi akşama kadar git de dön bir an önce.
Tamam görüşürüz.
Ne oldu, bir şey mi var?
İpek'im, bu ev işini başka zaman yapsak olur mu? Ha? Hazal'la İzmit'e gitmem gerekiyor.
Sen niye gidiyorsun Kerem Hazal'la İzmit'e? Ben anlamıyorum.
Çünkü arkadaşımın yardıma ihtiyacı var. Ne yapsaydım?
Kerem, biz evleniyoruz ya. Daha oturacağımız ev belli değil. Eşyası var bunun, tadilatı var.
Aslı ile Hayat için de aynı şey yapmaz mıydın?
Yapardım Kerem. Ama eğer benim nişanımdan en yakın arkadaşlarım hiçbir şey söylemeden çekip gitselerdi belki yapmayabilirdim yani.
Ama Murat isteyerek gitmedi biliyorsun. Annesi hastalanmış. Ne yapsın çocuk?
Kerem, ben bunu anlamayacak bir insan mıyım ya? Ben bundan mı bahsediyorum? Murat seni yani en yakın arkadaşını arayıp telafi etti mi bu durumu? Arayıp af diledi mi? Bir açıklama yaptım yapmadı bütün bunları ya.
Bir dakika bir dakika. Sen Murat'ın adını duyunca niye sinirleniyorsun? Bir derdin mi var?
Benim Murat'la ne derdim olacak, saçma sapan konuşma ya. Of, gerçekten anlamayacaksın sen beni, ben tek başıma bakarım hep.
Asıl sen saçmalıyorsun ya. Murat dediğim zaman sinirlerin tepene çıkıyor. Farkında değil miyim sanıyorsun ya? Bir sorun mu var? Derdin mi var? Söyle. Bir şey varsa söyle. Dinliyorum.
Sen hep Murat'ı seçiyorsun, farkında mısın? Ne zaman ihtiyacı olsa koşuyorsun. Ama bizim bir durumumuz olduğunda yoksun Kerem. Bizle ilgili bir şey olduğunda da ben tek başımayım yani. Tek başıma hissediyorum, anladın mı? Yanımda değilsin ya. Benim de sana ihtiyacım var Kerem. Ama sen bunu unutuyorsun. Beni unutuyorsun.